Galatasaray'da da dün itibariyle e, The Boy ve Grealish'le anlaşma sağlandığı haberlerini zaten aktarmıştık. E, Seferovic yarın Türkiye'ye bekleniyor. Galatasaray'da transferde vites yükseltti bu son günler içerisinde. Ne dersin? Bu transfer hareketliliği tabii futbol severlerinde bir hayli dikkatini çekiyor.
Sayın Dursun Özbek ve yönetimin işi kolay değil. Ara kapatıyorlar çünkü. Bu kadro mühendisliğine bir buçuk yıl önce, hatta iki yıl önce başlamış Trabzonspor. Bir yıl önce başlamış Fenerbahçe. Bundan altı ay önce başlamış Beşiktaş. Ve arkasından da bir ay önce, bir buçuk ay önce başlamış Galatasaray. O yüzden vites yükseltmeleri öyle bir anda değil, tam tersi bir yarış otomobili gibi, Ferrari gibi böyle bir vites yükseltme var. Bence ihtiyaç olan bir vites yükseltme bu. Galatasaray'ın da ihtiyacı var. Galatasaray taraftarının morale, motivasyona ihtiyacı var. Galatasaray'ın yeniden bir yapılanmaya ihtiyacı var. Bu açıdan bakıldığı zaman en az altı yedi tane on birde oynayabilecek uluslararası deneyime sahip oyuncuya ihtiyaç vardı Galatasaray'da. Ve bunların yavaş yavaş gerçekleştirilmeye başladığını görüyoruz. Doğru hamleler yapılıyor. Bir takım riskler de var ama genel olarak bakıldığı zaman e, mevcut üzerine inşa edilen bir yapı var. Bu yapının içerisinde de çok doğru hamleler olarak görülüyor. Ama dediğim gibi işte Seferovic'in uzun süredir beş yıl önceki en azından Seferovic'ten uzak bir görüntüsü olması, yeniden bir çıkış yakalamak istiyor olması, işte sakatlıklarla biraz daha oyun ritmi dediğimiz o istikrar noktasını kaybetmiş olması çok önemli. Ee, yine baktığımız zaman e, yeni transferler içerisinde Okan Hoca'nın istediği özellikle orta sahanın, güçlü bir orta saha talebinin karşılanmaya başladığını görüyoruz. Bunlar da çok e, önemli.
Seferovic'le ilgili şöyle aslında bir bilgiyi hatırlatmakta fayda var. Oyuncu geçtiğimiz yıl Benfica'da evet sakatlıklar dolayısıyla çok fazla forma şansı bulamadı ama şu anda da sağlık kontrolleri titizlikle yapılıyor Galatasaray Kulübü tarafından herhangi bir sorun yaşanmaması adına.
Başkan Dursun Özbek'in Avusturya kampına gelmesiyle, transferde taarruza kalkan Galatasaray, Abdülkerim, Kazımcan ve Oliveira'nın ardından Benfica forması giyen İsviçreli futbolcu Haris Seferovic'le anlaştı. Forvet oyuncusu Diagne'yi Karagümrük'e gönderen ve elinde Gomis ile Mustafa Muhammed kalan Sarı Kırmızılılar, hemen düğmeye basarak İsviçreli golcünün işini bitirdi. Uzun süredir otuz yaşındaki forvetin kulübü Benfica ile temaslarını sürdüren Aslan, Portekiz ekibini kiralama konusunda ikna etti. Seferovic'in sözleşmesine satın alma opsiyonu da konuldu. Galatasaray bir yıllığına kiraladığı Seferovic'in satın alma şartının devreye girmesi için, zorunlu maça çıkma maddesi koyacak. Geçen sezon sakatlığı nedeniyle uzun süre forma giyemeyen tecrübeli oyuncu, Süper Lig'de on beş karşılaşmaya ilk on birde çıkarsa, satın alma opsiyonu devreye girecek. Kiralama bedeli ödenmeyecek Seferovic'in opsiyonu ise üç nokta beş milyon euro olacak. İsviçre milli takımının da formasını giyen yıldız golcü, yıllık iki milyon euro kazanacak. Fiorentina, Lecce, Novara, Sociedad ve Frankfurt'ta oynayan Seferovic, iki bin on yedide bedelsiz geldiği Benfica'da üstün performans gösterdi.
İlk yılında formayı kaptıran Yıldız, ilk on biri kimseye bırakmadığı ikinci yılda, ligde yirmi dokuz maçta yirmi üç gol attı. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda da, otuz bir maçta yirmi iki kez ağları sarsan otuz yaşındaki golcü, Benfica'da toplamda yüz seksen yedi maçta yetmiş dört gol ve yirmi dört asistle oynadı. Teknik direktör Okan Buruk'un sisteminde ön plana çıkan pivot santrfor, Galatasaray'da da Seferovic olacak. Teknik direktörlük yaptığı Göztepe'de Jahovic, Akhisar'da Seleznov, Rize'de Murik ve Başakşehir'de de Crivelli'ye bu rolü veren Okan Buruk, en yüksek verimi aldı. Skor yapacak ve etrafındakileri oynatacak bir isim arayan Buruk, böylece Kerem ve Yunus ikilisinden de daha fazla faydalanacak. Orta saha arayışlarını sürdüren Sarı Kırmızılılar, son olarak Hoffenheim forması giyen Florian Grillitsch'i kadrosuna katıyor. Bonservisi elinde olan yirmi altı yaşındaki Avusturyalı oyuncuyla anlaşma sağlandı. altı ve sekiz numara pozisyonlarında görev yapan yıldız futbolcu, geçen sezon Hoffenheim'da on yedi maça çıktı. on iki maçta stoper olarak forma giyen oyuncu, beş kez de orta sahada oynadı. Birçok bölgede oynaması nedeniyle tercih edilen Grillitsch, daha önce Werder Bremen forması giydi. Avusturya milli takımında da düzenli olarak kadroya giren yirmi altı yaşındaki oyuncu, otuz üç maçta bir gol ve iki asistlik performans ortaya koydu. Aslan, oyuncunun imza parası isteğini karşılayarak birçok takımın ilgilendiği oyuncunun transferini bitirdi. yirmi altı yaşındaki oyuncu, kariyerinde stoper, ön libero, orta saha, on numara, kanat ve forvet arkası olarak görev yaptı. iki yüz elli beş karşılaşmada forma giyen başarılı futbolcu, otuz bir gol, otuz asistle oynadı. Savunmanın sağında eksiği olan Galatasaray, Fransız ekibi Lyon'un sağ beki Leo Dubois'u da bitirdi. Fransız ekibinde kaptanlık yapan ve piyasa değeri on milyon euro olan yirmi yedi yaşındaki oyuncu için iki nokta beş milyon euroya anlaşma yapıldı. Lyon'da ilk on birdeki yerini Gusto'ya kaptıran Dubois, Dünya Kupası'na gitmek için Aslan'a evet dedi. Fransa milli takımında zaman zaman kendisine yer bulan tecrübeli oyuncu, Dünya Kupası öncesinde şans bulacağı bir takıma gitmek istiyordu. Fırsatı değerlendirmek isteyen Aslan, iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi bulunan Fransız oyuncuyu bitirdi. Kötü bir sezon geçiren ve önce yönetimi değiştiren, ardından da Okan Buruk'u takımın başına geçiren Galatasaray'da transfer çalışmaları bitmiyor. Brezilyalı savunmacısı Marco'nun Sevilla'ya transfer olmasının ardından, stoper arayışlarını sürdüren Sarı Kırmızılılar, eski futbolcuları Jason Denayer ile iletişime geçmişti. Galatasaray, bonservisi elinde olan Jason Denayer için geçtiğimiz hafta sonu bir kez daha menajeriyle masaya oturdu. Denayer'in temsilcisi, Belçikalı stoper için istediği maaşta indirime gitti. Cimbom, eski oyuncusu için tüm şartları zorlayacak.
Önümüzdeki sezon iddialı bir kadro kurarak şampiyon olmak ve geçen yılı unutmak isteyen Galatasaray, Avusturya kampında çalışmalarına devam ediyor. Burada hazırlık karşılaşmaları da yapan Cimbom, son olarak Çekya takımı Sigma'yı iki sıfır mağlup etti. Avusturya kampına çıkartma yapan Başkan Dursun Özbek ve Sarı Kırmızılı yönetim, transferde harekete geçti. Avusturya'daki kampta yapılan transfer zirvesi sonrasında, girişimleri hızlandıran Galatasaray, on numara pozisyonunda, bir numaralı hedefini belirledi. İtalyan kulübü Cagliari forması giyen Joao Pedro'dan yüksek maliyeti nedeniyle vazgeçen Sarı Kırmızılılar, Alman ekibi Schalke sıfır dört forması giyen Amine Harit'i listenin başına aldı. yirmi beş yaşındaki faslı on numara için, daha önce de temas kuran Sarı Kırmızılı yönetim, yeniden harekete geçme kararı aldı. Başkan Vekili Erden Timur'un bu hafta Schalke sıfır dört ile görüşme yapacağı öğrenildi. Amine Harit on numara haricinde kanatlarda da oynayabiliyor. Alman ekibiyle yapılacak görüşmenin ardından transferin sonuçlanması bekleniyor. Geçen sezon Fransa'nın Marsilya takımında kiralık olarak oynayan Harit, otuz üç karşılaşmada beş gol ve dört asistlik performans gösterdi. Fransız ekibinin bu yıl transferde önceliği olmayan Faslı Yıldız'ın peşinde, Portekiz'in Porto kulübü de bulunuyor. yirmi beş yaşındaki on numaralı oyuncunun kulübüyle iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi bulunuyor. Sarı Kırmızılılar, bir seksen boyundaki oyuncuyu, satın alma opsiyonuyla kiralamayı planlıyor. Avusturya kampında takımının başında olan Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, kamp çalışmaları ve transferlerle ilgili basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Hazırlık maçı sonrası Buruk, bu kampta oyuncularımıza yükleme yapıyoruz. Dün de çift antrenman yaptık. Bunun yorgunluğu ilk yarının belli bir bölümünde ortaya çıktı. Bizim hedefimiz lige en iyi şekilde başlamak ve lig başladıktan sonra performansımızı en iyi şekilde sürdürebilmek. Tempolu bir oyun oynamak istiyoruz. Bugün bunu zaman zaman gördük. Mükemmel değildik ama oyunun belli bölümlerinde kaliteli işler yaptık. İkinci golde olduğu gibi. Bu bizi mutlu etti. Kazanmak güzel ama bizim için önemli olan lige iyi hazırlanmak, ifadelerini kullandı.